Gökhan Kurt, evet belirttiğiniz gibi seksen bir ilde şu an itibariyle denetimler hızlı bir şekilde devam ediyor. Bizlerse İstanbul'un en güzide ilçelerinden biri Gazi Osman Paşa'dayız ve Gazi Osman Paşa'da sabahın erken saatleri itibariyle gerek kaymakamlık gerekse belediye ekipleri, emniyet müdürlüğü ekiplerinin tamamı tevakkuzda diyebiliriz ve şu an bulunduğumuz nokta dediğimiz gibi buranın en yoğun caddelerinden biri ve hemen yayın konuklarımız bizlerle birlikte denetimi yapan isimlerden biri de e, kaymakamımız Numan Hatipoğlu bizlerle birlikte. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Size kolaylıklar diliyorum. Belediye Başkanımız Sayın Hasan Tahsin Usta ile birlikte sabahın erken saatleri itibariyle denetimleriniz devam ediyor. Bu denetimler hangi kapsamda ve hangi alanlarda oluyor daha çok?
Evet. Evet, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Ee, Sayın Bakanımızın e, dün duyurduğu şekliyle e, sağlık için hepimiz için kampanyası çerçevesinde tüm ülkemizde her yerde her yerde bu denetimler yapılmakta. Bu süreç başladığından bu tarafa yoğun bir şekilde emniyet ekiplerimiz, sağlık ekiplerimiz, zabıtamız gerekli duyuruları, ikazları yapmaktayken bugün itibariyle hem rehberlik etme, hem denetlemelerde bulunma, hem de bu duyarlılığı arttırma anlamında hep birlikte sahadayız. Tüm arkadaşlarımız sahadalar.
Evet, burada özellikle ilçe emniyet müdürünü, yine ilçe sağlık müdürünü, zabıta ekiplerini ve tamamının burada olduğunu görüyoruz. Şimdi e, özellikle de gıdanın tüketildiği yerlere gidiyoruz.
Tabii. İş yerler, iş yerlerimizi, onun dışında vatandaşlarımız sokak üzerinde pazarları, e, insanımızın bulunduğu her alanı e, çok yakın bir şekilde denetliyoruz, inceliyoruz.
Ve şu anda bir lokantaya da girdik.
Tabii ki rehberlik hizmetinde de bulunuyoruz aynı zamanda.
Evet. Buyurun, burada hemen mesajları da alalım.
Evet.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, burada dezenfekteni gördük. Teşekkür ediyoruz esnafımıza. Ama e, biliyorsunuz üç tane kuralımız vardı. Bir tanesi maske, maskeye takmışsınız. İkincisi sosyal mesafe. Mesela masalar istediği şekilde olmalı. Bu sandalye buradaysa bunu kaldırıyoruz doğal olarak. Sistem böyle.
Biraz daha seyrekleş.
Oradaysa bunu kaldırıyoruz. Burada sosyal mesafeyi uygulamak durumundayız.
Evet, biraz da seyrekleşmesi gerekiyor masanın. Evet.
Evet, burada şu anda sadece oturma düzeninin sağlanması gerekiyor zannedersem.
Evet, diğer konularda uymuş arkadaşlar. Dezenfekte var, temiz, hijyen ortam.
Devam edeceğiz o zaman.
Evet, tabii ki Gaziosmanpaşa halkımız bizi bu anlamda yormadı bu süreç içerisinde, pandemi süresi boyunca.
Evet, buyurun. Bu arada teşekkür ederiz.
Öncelikle teşekkür ediyoruz kendilerine.
Bu arada Sayın Başkanım dışarıda da aynı şekilde e, denetimlerin trafik anlamında devam ettiğini görüyoruz Sayın Kaymakamım.
Evet. Evet. Doğrudur. Bizim trafik ekiplerimiz şu anda dolmuşlarda, ticari araçlarda gerekli incelemeleri, denetlemeleri, rehberlikleri yapmaktalar. Vatandaşlarımızın büyük oranda uyduğunu söylemekle birlikte gene de duyarlılığı arttırma noktasında büyük bir çaba içerisindeyiz. Tüm ekiplerimiz.
Evet, bu arada bankanın önünde de yine polis ekiplerinin görev yaptığını görüyoruz.
Evet.
Çünkü sırada bekleyenler var. İçeri, içerisi çok doluysa belli bir mesafenin korunması gerekiyor.
Evet.
Ee, karşı noktaya doğru mu geçiyoruz şimdi?
Tabii. Evet, geçelim. Buyurun.
Evet, dediğimiz gibi Gazi Osman Paşa'nın dört bir tarafında, aslında sadece bulunduğumuz bu noktada değil, şu an itibariyle tüm mahallelerinde, tüm caddelerinde trafik polisleri yoğun bir şekilde görev yaparken bir taraftan da şu anda olduğu gibi gerek kaymakamımız gerekse belediye başkanı, yine ilçe emniyet müdürlüğü de burada olduklarını ve her bir esnafı ziyaret ettiklerini ve uyarılması gereken bir husus varsa uyarılarda bulunduklarını söylemek. Şimdi hemen bir börekçiye geldik. Bu noktada da denetimler devam edecek. Buyurun efendim.
Sayın Başkan buyurun. Evet, kolay gelsin, hayırlı işler. Evet, burada da gene e, genel olarak hijyenin son derece iyi olduğunu, temizlik kurallarının yerinde olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlarım tabii ki maske e, gerekse sunum sırasında e, eldiven kullanımı hususunda her türlü hassasiyeti göstermekte arkadaşlarımız.
Maskeler de takılmış. Peki bugün nasıl olacak? Ee, aslında her zaman denetimler devam ediyor ama İçişleri Bakanımızın e, bugün her zamankinden çok daha fazla yoğun olacağını mesajını verdi.
Evet.
E, bu noktada e, sadece dediğimiz gibi esnaf ziyareti değil, yollarda da insan e, yaşam alanının olduğu tamamında olacak.
Kesinlikle, bak mesela şu anda banka önündeki kuyruğa girmiş vatandaşlarımız sosyal mesafeye uyarak sırasını bekliyorlar.
Ki bu noktada zaten polis ekiplerinin de görev başında olduklarını bir kez daha göstermekte fayda var.
Evet. E, doğrudur. Polisimiz e, tüm birimleriyle beraber başlangıcından itibaren zabıtayla birlikte Gazi Osman Paşa'da vatandaşımızı hem duyarlılığa davet ettiler hem de e, her konuda alanda olarak devletin tüm e, imkanlarının ve varlığının ne için olması gerektiğini gösterdiler. Bu anlamda
Evet, bu arada az önce toplu taşımada da gördüm Sayın Kaymakamım, durdurulan araçlarda e, maske yoksa bir taraftan belediye çalışanları ve polis ekipleri de yine e, maskeler de veriliyor.
evet. Doğrudur. Maske tedarik ediyoruz.
Evet, son olarak burada mesajınız ne olur onu da hemen sizden alabilir miyiz? Yayınımızın artık sonuna geldik.
Evet, e, ben öncelikle bu süreci e, sağlıklı bir şekilde sonlandırmayı diliyorum. E, umuyorum ki e, bu salgın ülkemizden kısa bir zaman içerisinde def edilir. E, bu noktada da tüm devlet kaynaklarıyla, el birliğiyle çalışmaktayız.
Evet Sayın Başkanım, çok kısa bir şekilde sizler de mesajınızı alalım.
Ben öncelikle Gaziosmanpaşa halkımıza pandemi süresince bize göstermiş olduğu duyarlılıktan dolayı teşekkür ediyorum.
Denetimler devam edecek.
Ümidimiz bir an önce bu salgından ülke insanlığının kurtulması. Biz de onun için gayret ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Evet, dediğimiz gibi seksen bir ilde tamamında denetimler devam ediyor. Bizler de haber ekibi olarak o denetimlerin adreslerinden biri de Gazi Osman Paşa'daydık. Dediğimiz gibi Gazi Osman Paşa Kaymakamı, Belediye Başkanı, İlçe Emniyet Müdürü ve Sağlık Müdürü ile birlikte aynı şekilde zabıta ekiplerinin de tamamı şu anda görev başında ve sokak sokak, kapı kapı dolaşarak vatandaşların Covid on dokuza karşı birlikte el ele vererek mücadele etmesinde, sosyal mesafeyi korumasında ve maskelerini takmasında, temizliğe ve hijyene dikkat etmesi konusunda denetimler ve uyarılar devam ediyor diyelim ve söz tekrar Gökhan.